DDTC ailesi. Çok seviyorum. Mesajlarınızı elimden geldiğince okumaya çalışıyorum. Sağ olun.
Her zaman söylediğim. Diyelim. Ve ona göre davranıyorum artık. Benim hayatımın devamını getirmek istediğim bir adayım var. Çok sevdiğim. Gönül bağıyla tutunduğum bir insan. Hayatım beni ilgilendiren tek şey sadece Adnan Kızıltaş. Onun dışındaki her şey sadece bir hobi. O yüzden elimden geleni yapmaya çalışacağım. Hani elbette birbirimize kırgın olduğumuz, küs olduğumuz anlar olacaktır. Ama yüzüğü takarken söylediğimiz bir şey var.
Asla ayrılmayacağız.
Yani evet, elimizden geleni yapacağız bunun için. Yaşanmaması için, bir arada olmak için. O da çünkü çok emek veriyor, ben de. O yüzden inşallah her şey ikimiz için de çok güzel olur.
Seviyorum. İnşallah.
Çekemiyorlar bizi, kıskanıyorlar bizi. Biliyorlar sevdikçe seni sen de. İnanıp da bunlara, gör güzel kalbini. Benim işte Adı üstünde hepsi gıybet.
Erkekler verdi.
Bak işte.